Konya'dan Düzce'ye yerleşen Mehmet Aygün geçirdiği rahatsızlıklar nedeniyle bir kolunu kaybetti ancak tutkusu olan fotoğrafçılığı hiç bırakmadı. Tam 41 yıldır fotoğrafçılık yapan 57 yaşındaki Mehmet Aygün tutkusunu koleksiyon haline getirerek 1930'lu yıllardan günümüze kadar kullanılan fotoğraf makinelerini biriktirmeye başladı. Bu çerçevede koleksiyonunda analog ve dijital olmak üzere 200'den fazla makine bulunduran Aygün'ün koleksiyonunda filmli makinelerden kartlı makinelere, geçmişte kullanılan telelenslerden sinema yansıtma makinelerine kadar birçok makine ve fotoğrafçılık teçhizatlarını koleksiyonunda barındırıyor.
Objektif zenit makinelerinin dengeli tutması için şöyle omuzluğu var. Titrememesi, tripodsuz çekimlerde kullanılır.
Kaç yılında bu daha çok kullanılıyordu?
Bu 80'ler falan yani 80'ler.
Bu filmler herhalde değil mi?
Filmli makineler tabii. Filmli makineleri.
Koleksiyonu hakkında bilgiler veren Mehmet Aygün şunları söyledi.
Uzun yıllardır fotoğraf makinesi tamiri üzerine Konya'da devam etmekteydim. Uzun bir zamandır kendime böyle daha rahat, daha böyle sessiz, küçük bir il aramıştım. Kısmet Düzce'ymiş, Düzce'ye geldim. Yine burada da bir hem sergileme hem de fotoğraf makine tamirini burada da devam ettirmek istiyorum. Bu koleksiyonlar çok eskiye dayanan fotoğraf makinesiyle alakalı 1960'lar, 20'ler, 30'lardan gelen bir koleksiyona sahibim. Ama ne yazıktır ki bu 7-8 sene önce dükkanda büyük bir yangın yaşadım ben.
Koleksiyonun %90'ı gitti. Ancak burada %10'u kadar kaldı. En azından bunları tekrar sergilemeyi ve tekrar gelecekteki insanlara böyle bir fotoğraf makinelerinin, böyle bir cihazların olduğunu göstermek için böyle bir sergi düzenledim. Burada eskiye dayalı 150 tane falan var. Ama yeni nesil dijitallerle birlikte 250-300'e yakın bir makine portföyü var. Burada özellikle çok fotoğrafa ilgi olmadığı için gençleri daha çok retro dedikleri son dönemin dijital makinelerine çok büyük merakları var. Onlarda inanılmaz bir talep var. Şimdiden birkaç kişi geldi sordu. Gençlerde eskiye dair film üretilmediği için ama dijital o küçük eski film dijital makinelere çok aşırı talep var. Şu anki gençler. Filmli makine veya dijital makine iyi bir fotoğraf gözü olan analog makinelerle çekilen fotoğrafla dijitalle çekilen fotoğrafla ayırt edebilir. İyi fotoğraf okuyan, iyi bir göz. O da şöyle izah ederim. Bence analogtur. Neden? Dijital çekimlerde mesela siz beni burada çekiyorsunuz. Şu arkadaki fonu iç içe geçerim. Ama elinizdeki cihaz bir analog makine olsaydı şu alan derinliği, şu ara boşluğu seyircinize veya görselinizde görebilirdiniz. Analogla dijitalin farkı bu. Ama dijital inanılmaz bir ivme kazandı şu günümüzde. Muazzam bir gelişme sağlandı. İnsanları biraz bence tembelleştirdi. Nedir? Fotoğrafçılık aslında bir sanattır, uğraştır, bilgidir, bilgi birikimidir. Yani onun üzerine eğer iyi bir bakış açınız, iyi bir perspektif bakışınız varsa o zaman fotoğrafçılıkta en üst noktalara gelmiş olursunuz. Ama dijital makineler veya dijital telefonlar insanlardaki o bilgiyi aldı. Neden? Çünkü hemen basıp çekebiliyor, anında görebiliyorsunuz. O yüzden eskiden mesela bütün ben 84'ten beri fotoğrafçıların içindeyim. Her bilgileri güncel kalmaları lazım. Çünkü neden? Geri dönüşüyor. O kare öyle bir ayarlar çekmeleri gerekiyordu ki diyaframdır, enstantanedir. Hepsine sıfır hatayla onu da nedir? Bilgi gerektirir. Ama şimdi böyle bir şey kalmadı. O da şu anda takip ettiğim kadarıyla çok iyi fotoğrafçı olan üstadları bile tembelleştiriyor. Milimlik ilk çıkan sinema makineleri perdeye yansıtır. Film şeridi şuraya takılır makarasıyla. Şuradan duvara yansıtılır. O zaman işte 3-5 dakikalık bir sessiz görüntü seyredilebilir. Bu da dia makinesi ilk çıkanlardan teklidir. Şuraya dia film konur, kapak kapatılır. Şu yakın perdeye. Şuradan neti yapılır ve seyredilir. Bu yakın perde için. Eğer uzaktan daha büyük perdede seyredilecekse objektif değiştirilerek şöyle bir aparatla daha büyük perdeye, daha ileriye yansıtılır.